Evet, Yusuf Yıldız hocamın fidan satış noktasındayız. Burada geliştirmiş olduk. Kaç yılda geliştirdiniz hocam bu yıldız
Bir yıllık fidanlar. Hayır, bu çok uzun bir süre.
fidanın? Evet, yani bir 10-15 yıllık bir süreç var galiba.
Hayır hayır, fazla fazla. 75'ten 74'ten başladık. 2013'te tescilli aşaması tamamlandı.
Evet. Hocam bu fidanların kısa bir geçmişiyle ilgili bir bilgi verirseniz. Bu kuşburnunun özelliği ne hocam? Yıldız kuşburnusu diye geçiyor bu. Sertifikasını o şekilde biliyor insanlar.
Başçiftlik köy grubunda ziraat teknisyeniyim. Her türlü meyveyi denedim.
Evet.
1500-1700 metre arasında şey var. Rakım arazi yüksekliği var. Ne yetiştirirsen soğuktan zarar görüyor. Çilekle ahududu başarılı oldu. Onlar da şeye uzak olduğu için, pazara uzak olduğu için satışı mümkün olmadı. Kadınlar baktım kuşburnu toplayıp satıyorlar. Bu dedim hazır bitki varken başka bitkiyle uğraşmayalım. Onu kuşburnuyu ıslah edersek, işte kötü taraflarını iyileştirirsek, bu dedim hazır bitki bizim için.
Kuşburnuyla devam edelim dediniz.
Dikeninin azaltılması, meyvenin kaliteli olması gibi özellikleri şey yaparak hem doğadan hem sertifikasyon ne deniyor ona, seçim elemine ederek yani
Seçme ve eleme yaptınız değil mi hocam?
kötüleri saf dışı bıraktık. İyileri seçtik. O şekilde sonuçta dedik 2009'da falandı. Artık bunu tescil yaptıralım dedik.
Evet.
Bu Yıldız Kuşburnu 2013'te de tescili bitti.
Yıldız kuşburnu. Bizim hocam dikeceğimiz yerin adı da Yıldız Beldesi, köyü, Yıldız Dağı.
Yıldız Dağı'na
Yani adı da birbirine uyum sağladı.
Yıldız elinde
Bir 25 tane şu anda şey yapalım hocam. Bir buradan bir çıkarma ile ilgili bir nasıl yapıyorsunuz hocam?
şöyle
Bize hangisini veriyorsunuz?
tutabildiğimize göre sıradan verelim.
Evet. Hocam bunu bu şekilde çıkardık. Şimdi bizim orada eksilerde kuş
Toprak dışarıdan sıcaktır.
evet.
Gördüğün gibi bak uyanmış, kökler çalışıyor. Yukarıda bir şey yok ama şu anda
Şu anda bizim orada eksilerde olduğu için götürüp aynı şekilde gömüp havanın düzelmesini mi bekleyeceğiz hocam?
böyle 20 derece şeyle açıyla üzerine ikinci bağa kadar, şu ikinci bağa kadar toprak atacaksın.
Açıyla hem hocam. Hı. Evet.
Bunu çıkar, dikim zamanı bunu çıkardığında köke hiç dokunma.
Evet.
Tepesine de dokunma. Yani fidanlarda tepe kesimi yaparlar diktikten sonra. Tepe kesimi de yapma.
Birer metre arayla koyacağız dediniz hocam.
Sen kenar dikeceğin için birer metre arayla dik.
Evet.
Ama tarla dikeceksen 1,5'a 4,5. Traktörün gireceği bir aralık bırakman lazım.
Evet.
Şimdi sizin için kenar dikeceğin için birer metre arayla dik.
Derinlik ne kadar olacak hocam?
Derinlik şu kök boğazının 7-8 santim yukarısına kadar toprağa girmiş olacak. Çünkü şuralardan sana yeni sürgünler verecek.
Evet.
Ocak haline gelecek. Ocak haline gelince de verim artacak.
Evet.
Bu kadar basit.
Evet hocam, bir de ahudududan bahsettiniz. Ahududu ile ilgili şu anda bir çalışmanız yok öyleyse.
Yok, onları da bıraktım.
Evet.
Ahududu, böğürtlen, çilek onları bıraktım. Diğer meyve fidanlarını da bıraktım. Türkiye'de şey olduğu için, tek olduğum için bütün gücümü kuşburnu üretimine.
Evet hocam, bu 25 taneyi biz dikimini gerçekleştirelim. Arkası yine gelecek. Çünkü biz etrafını komple kuşburnuyla yapmayı düşünüyoruz. Bir miktar ahududu ve diğer dikenli bitkilerden de yapmayı düşünüyorum. Ama çoğunlukla kuşburnuya yöneleceğiz. Evet, ıslah edilmiş kuşburnu fidanlarımızı aldık. Hava koşullarının uygun olduğu bir günde dikmek üzere buraya gömdük şu anda. Yanında vişnemiz, bademimiz ve döngelimiz var. Onlarla beraber şöyle bir hafta 10 gün kadar sonra havaların biraz daha ısınmasından sonra bunları dikeceğiz nasip olursa. Evet, burada ıslah eden Yusuf Yıldız abimizin tarif ettiği şekilde ikinci boğuma kadar gömdük. Ve ben aynı zamanda yine tabiattan, doğadan da ıslah edilmemiş yabani kuşburnular topladım. Köklerini aldım. Onları da getirip burada bu şekilde bir deneme yapacağız. Bakalım nasıl uygun olabilecek mi? Başarılı olabilecek miyiz? Evet, benim doğadan topladığım kuşburnular kökleriyle beraber bu şekilde söktüm. Bunlardan birer kök olacak şekilde budamasını yapacağım ve gömeceğim. Diğer kuşburnuyla beraber de toprakla buluşturacağız daha sonra. Evet. Bu arada Yıldız Dağı'nın etrafında komple çiğdemleri açtı. Her yer sapsarı çiğdem tarlası haline dönüştü. Ben şöyle size göstereyim. Görüyorsunuz, bunlar çiğdemlerimiz.
Çiğdemlerle ilgili de yeniden bir video çekmeyi düşünüyorum. Çiğdemlerin tanıtımı ile ilgili.